Teveffeni müslümen ve elhikni bis salihin. Yani Rabbim beni Müslüman olarak öldür. Salihlerle beraber haşreyle demeliyiz değerli kardeşlerim. Tekrar ediyorum. Aslında dört kelime. Çok da kolay. Ezberleyebilirsiniz. Neydi? Teveffeni Müslüman ve elhikni bis salihin. Dört kelime ya. Bazıları hocam bir şey söyledin ama ben ezberleyemedim diyor. Ben buna çok üzülüyorum. Ya arkadaş, geçenlerde söyledim. Ahmet Ağa'nın, Mehmet Ağa'nın hakkında sen bir şey sorduğun zaman bir saat gıybetini yapıyorsun. Nasıl adamın şeceresini ezberledin ya? Ama bir ayet okuyorum burada. Mihrapta ikindi namazlarında bazen bir ayet, bazen bir hadis, dört kelime, üç kelime, beş kelime ya. Bunu ezberleyin ne olur diyorum. Hatta size yazayım, elimle yazayım. Sohbetten sonra isterseniz bunu da yazarım. Ama numarasını kafanızda tutsanız Kur'an'da bulursunuz. Yusuf Suresi yüz birinci ayet. Hemen kafana da kodla. Yusuf Suresi yüz birinci ayet. Ayetin son tarafında geçiyor bu yalnız. Ayet uzun da. Teveffeni Müslümen ve elhikni bis salihin. Yusuf Aleyhisselam yüz yirmi sene yaşamış. Rivayet odur ki bu duayı çok okurmuş değerli kardeşlerim. Rabbimiz de bunu Kur'an-ı Kerim'de bize bildirmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu dua üzere çok bu duayı yapar, ümmetine tavsiye edermiş. Biz de o yüce peygamberin mihraptaki temsilcisi olarak, bu kürsüdeki temsilcisi olarak ya da minberdeki temsilcisi olarak size bu duayı okuyoruz. Ne olur Allah aşkına bir irkilin ya. Ne güzel bir dua söyledim hocam. Hakikaten de bu dua bizim ebedi yolculuğumuzun şifresi. Senin Müslüman olarak ölmekten başka büyük bir hedefin olamaz. İstediğin kadar katın olsun, istediğin kadar yatın olsun, istediğin kadar bankada yığılı paran olsun. Neye yarar? Allah muhafaza gittiysen küfür üzere şeytan pusuda bekliyor değerli kardeşlerim. Haberiniz olsun, şeytan, sadece bir tane şeytan yok etrafımızda, içimizde. Yüzlerce şeytan dolaşıyor etrafımızda. Bazen de şeytanlaşmış insanlar da var tabii. Yani sapasağlam, sırat-ı müstakim yolu üzerinde ölünceye kadar gidebilmek zor bir iştir. Biz imtihana gelmişiz. Her yerden dünyaya çağırıyorlar bizi.
Nefsimize çağırıyorlar, şehvetimize çağırıyorlar, dünya sevgisine çağırıyorlar, mal sevgisine, evlat sevgisine vesaire makam sevgisine çağırıyorlar. Dolayısıyla biz Allah'ın sevdalısı olarak gitmek için, ona teslim olmuş vaziyette olmak için, Allah'ın salih kullarıyla ahirette beraber olmak için bu duayı terennüm edeceğiz. Defalarca okuyacağız ve de hayatımızda eksiklikler varsa dini açıdan, ibadet açısından, inanç açısından, ahlak açısından bunları düzeltmeye çalışacağız. Sevgili kardeşlerim, canlarım, yani biz burada geçiciyiz ya, davetçiyiz biz, Allah'a davet edenleriz. Bugün ben giderim, yarın öbür hoca gelir. Siz alışkınsınız zaten, öbür hoca gelir, öbür hoca gelir. Bütün hocalarımız da bu ayetleri defalarca okumuştur. Ama sen hala dört kelimelik duayı ezberlemediysen şimdiye kadar, duydun da, yani bilmiyorum, diyecek bir söz bulamıyorum. Yazık ediyorsun kendine. Ha, bunu söylerken de ben sadece size konuşmuyorum, onun haberiniz olsun. Bu konuşmalarım kayda geçiyor. Sosyal medyada binlerce kişiye ulaşıyor. Onun için bazen sert konuşuyorum, bazen yumuşak konuşuyorum, bazen sanki size bağırıyor, çağırıyor gibi oluyorum. Hoca ya bize niye bu kadar hani sert konuşuyor diye düşünebilirsiniz. Ben konuşacaklarıma konuşuyorum. Yani ama yarası olan da gocunsun, ne yapalım? Yarası olan da varsa gocunsun. Biz doğruyu söylemekle mükellefiz değerli kardeşlerim. Biz eğer doğruyu söylemez isek, burada Allah Resulü'nün temsilcisi olarak, çünkü İmam Hatibiz biz. İmam Hatip demek, baş İmam Hatip Allah'ın Resulüdür. Ondan sonra gelen bütün kıyamete kadar mihrapta namaz kıldıranlar Allah Resulü'ne temsilen konuşurlar. Biz eğer eksik konuşursak, yanlış konuşursak bizim ahirette durumumuz çok vahim olur. Sizden daha vahim olur. Ateşten gem vurulur bizlere. Cehenneme çok çekeriz. Onun için biz her şeyi açık açık söylememiz lazım. Allah'ın hükümlerini, şeriat-ı Muhammediye'yi söylememiz lazım. Kur'an'da ve Resulünün sünnetinde neler varsa hiç eksiksiz söylememiz lazım. Senin zoruna gitse de, hoşuna gitmese de bizim söylememiz lazım.
Adama diyorsun ya etme, eyleme diyorsun, faiz yeme diyorsun, faiz alma diyorsun, bankalardan faiz almak haramdır diyorsun. Kem diyor, küm diyor ya. Bu Allah'ın ayeti ya, ben kendim uydurmuyorum. Haşa ve kella. İslam'a göre kızlarınız, kadınlarınız on beş yaşına geldikten sonra, ergenlik çağına geldikten sonra tesettüre bürünmesi farzdır. Allah'ın emridir. Ahzab suresi ve Nur suresinde bu apaçık belirtilmiştir. Lütfen çoluğunuza çocuğunuza yetiştirirken bu konularda ısrarcı olun, onları teşvik edin diyorum. Adam geliyor, ya hayat tarzımız bu hocam, değiştiremezdik diyor. Sen bilin, bizden söylemesi. Müslümanlık Hristiyanlıkta olduğu gibi değil değerli kardeşlerim. Hristiyanlıkta adeta kişi inancıyla baş başadır. Dünyalık hiçbir hüküm yoktur Hristiyanlıkta. Ruh, ruhbanlar kilisede ibadetlerini yaparlar. Dünyalık bir hüküm yoktur. Ama Kur'an Allah'ın kelamı, hak kelam, değerli kardeşlerim, bizim doğmamızdan başlar, hatta doğmadan önceki evlilik hayatımızdan başlar, anne babamızın evlilik hayatından ölünceye kadar, öldükten sonra da hatta kıyamete kadar, sonsuza kadar devam eden bir ahkamdır. Beşikten mezara kadar ahkamdır. Çok büyük kurallar vardır. Kur'an'da beş yüz civarında emir ve yasaklar vardır. Biz beş yüz tane emir ve yasaklardan kaçta kaçını yapıyoruz? Kaçta kaçını yapmıyoruz? Sen bir Müslüman olarak hiç miras konusunda dinimizin emri nedir diye sorgulayıp bir hoca efendiye gelip bu işin çözümünü sordun mu? Çocuğunu eveliyorsun, bakarıyorsun, bunun hükümlerini, nikah konusunu gerçek manada sordun mu? Bakınız hep bunlar böyle. Bunlar hep hükümler var Kur'an'da. Ticaret konusunda İslam'ın öngördüğü, emrettiği düsturlar nelerdir? Sordun mu? Aile hayatında yine aynı şekilde, hatta devleti yönetme ile ilgili de nice nice ayetler var, ceza hükümleri var. Bu konuda da sen şeriata tam teslim olmuş olacak bir e, gönül yapın, dünya olması lazım.
Din işleri ayrı, dünya işleri ayrı, devlet işleri ayrı diye bize yıllarca yutturdular. Aslında çok tehlikeli bir söz. Rabbimiz hepimizi affeylesin değerli kardeşlerim. Müslüman olarak bilinçli olmamız lazım. Hakkı hak bilip hakka ittiba etmemiz lazım. Hakkı her yerde, her zaman, her şekilde hiç çekinmeden tebliğ etmemiz lazım. Batılı batıl bilip batıldan şiddetle kaçıp batılı her yerde başkalarını da batıldan uzaklaştırmak için çalışmamız lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meşhur bir hadis-i şerifi var. Bir yerde kötülük gördüğünüz zaman onu elinizle düzeltin. Elinizde gücünüz yetmezse dilinizle e, söyleyerek düzeltilmesini sağlayın. Ona da gücünüz yetmezse kalbinizde hiç olmazsa o kötülüğü benimsemeyin, buğz edin buyuruyor. Bir yerde din açısından yanlış yapılan bir şey varsa Müslümanın tavrı demek ki öncelikle onu kaldırmak için bir şey yapması lazım. Eğer kaldıramıyorsa o yanlışlığı, onu en azından yanlış yapıyorsun arkadaş, dinimize bu uygun değil, bu işi bırak diye söz olarak söylememiz lazım. Ya onu da yapamadım, korktum, başka problemler çıkacak, baktım, hiç olmazsa bu yapılan kötülüğe gönül olarak buğz etmemiz lazım sevgili kardeşlerim. Rabbimiz bizi son nefeste imandan, Kur'an'dan ayırmasın değerli kardeşlerim. Bakınız dedim ki bir peygamber dahi teveffeni müslüman ve elhikni bis salihin diyerek gece gündüz dua ediyor. Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür, salihlerle beraber haşreyle. Bu ayeti ben e, bir de tersinden okuyorum, yine aynı manaya benzer çıkıyor. Yani demek ki Müslüman olarak ölmek istiyorsan dünyada da salihlerle beraber olman gerekiyor. Ahirette salihlerle beraber olmak istiyorsan dünyada da salihlerle, iyi insanlarla, hak sözlü insanlarla, gerçekten İslam'ı yaşamaya çalışan e, müminlerle beraber olmamız gerekiyor. Neydi belirsiz insanlarla arkadaşlık yapan çocuklarımızı kontrol altında tutalım değerli kardeşlerim. Bakınız burası inanç yönünden Avrupa bataklık bir yer. Hangi çocuğumuzun hangi çukura düşeceği, hangi batakhaneye gideceği belli olmaz. Evden bir çıkıyor ama nereye gideceği belli olmaz. Sen iyi arkadaşlarla arkadaşlık yapıyor musun, yapmıyor musun diye takip etmen, kontrol etmen gerekir.
Onun için işimiz çok zor. Çocuklarımızın ebedi hayatını yıkacak bu arkadaşlık konusu üzerinde çok durmamız lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bir hadis-i şeriflerinde kişi arkadaşının dini üzerinedir diyor. Kişi arkadaşının dini üzerinedir. Ya benim bir çocuk, ortanca çocuk böyle ilkokula gidiyor. Hanım dedi ki ya bu biraz huyu husumeti değişti, bir takip etsene nerelere gidiyor diye. Takip ettim ki böyle birkaç tane biraz çapulcu tipinde birilerine takılmış. İşte internet, internet kafelere, şuralara, buralara çok hoş olmayan bazı yaramazlıkların olduğu yerlere takılmaya başlamış. Daha küçük ortaokula gidiyor, ilkokul, ortaokul arası. Oğlumu çektim, bak dedim oğlum gidişatın gidiş değil. Bu çocuklar hoş değil. Bak şöyle böyle, onu aldım sohbetlere götürdüm, camiye, cemaate dahil etmeye çalıştım. Bu arkadaşların yanlışlıklarını söyledim. Çocuk daha sonra ikna oldu. Şimdi elhamdülillah namazında, niyazında güzel bir mühendis oldu. Millete faydalı birisi oldu. Hani bunu niye söyledim? Örnek olsun, örnek vereyim diye söyledim. Sizler de çocuklarınızı kontrol altında tutun değerli kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, biz Müslüman olarak kalbimizi daima Allah'ın zikriyle hemhal etmemiz gerekiyor. Dilimizle sürekli Allah'ı zikretmemiz gerekiyor. Müslüman olarak ölmek istiyorsak şu duayı da, bakınız bir dua daha öğreteceğim. Bu dua da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat kendi dilinden kendi yaptığı duadır. Ya mugallibel kulub sebbit kalbi ala dinike. Yani bu da beş, beş kelime mi altı kelime mi yani? Biraz fazla. Ama kolay bir dua. Ya mugallibel kulub, yani ey kalpleri çekip çeviren, değiştiren, döndüren Rabbim, benim kalbimi senin dinin üzerinde sabit kıl. Benim kalbimi senin dinin üzerinde sabit kıl diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua ederdi değerli kardeşlerim. Bize de öğretmiş bu duayı. Öyleyse biz de bu duayla sürekli hemhal olalım. Ya hocam benim Arapçayı pek dilim dönmüyor, bu duaları ezberleyemiyorum diyorsan e, Türkçesini et. Sonuçta bütün dilleri yaratan Allah her dili biliyor. Onun bilmediği bir şey yok.
İnnehu alimun bizâtis sudur. O sinelerden geçen her şeyi bilir. Ya Rabbi beni dinin üzerinde, evladımı, iyalimi dinin üzerinde, ümmeti Muhammed'i dinin üzerinde sebatlı kıl, Müslüman olarak ölmesini nasip eyle diye dua edelim değerli kardeşler. Onun için geliniz Rabbimize yönelelim. Ne kadar günahımız çok ise de Rabbimiz tövbeleri kabul edendir. Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin. Bugün hutbede de okuyacağız. La teknetu min rahmetillah diyor ayet-i kerimede. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin diyor değerli kardeşler. Öyleyse biz de Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyeceğiz. Bütün günahlarımız için af dileyeceğiz. Yaptığımız yanlışlar varsa, kul hakları varsa mümkün mertebe o kullardan da helallik alıp e, eğer alacak verecek varsa onları e, ödeyerek, ödemeye çalışarak tertemiz olmaya çalışalım. Ölüm bize gelecek, ne zaman gelecek bilmiyoruz. Bakınız daha işte yaklaştık, bir, bir aya yaklaştı, dördüncü haftaya gireceğiz, bitecek. Deprem oldu, binlerce insan bir gecede uçtu gitti öbür aleme. Allah gani gani rah, rahmet eylesin. Yaralılara e, acil şifalar ihsan eylesin. Yakınlarına da sabrı cemiller ihsan eylesin. Birçok insan evsiz, barksız, arabasız, işsiz, güçsüz, ne bileyim hiç sıfırlandı ya. Adam dün evinde böyle pijamasıyla ayak ayak üstüne atmış, kahvesini içiyordu. Biri eli yağdaydı, bir eli baldaydı. Şu kadar şu kadar parası vardı, şu kadar şu kadar dairesi vardı, bilmem neydi, zengindi, şöyleydi, böyleydi. Gece bir deprem oldu, pijamayla sokağa düştü, yiyecek bir ekmeğe muhtaç oldu. Bizim de bu duruma düşemeyeceğimizi kim garanti edebilir değerli kardeşler? Onun için hemen şey yapalım, kendimize gelelim. Evet, camimiz için kardeşlerimiz yardım toplayacaklar. Buyurun siz inşallah. Camimizin ihtiyacı çok biliyorsunuz. Camimizin başka geliri de yok. Böyle